Arkadaşlar merhaba. Şöyle kurbanlık hayvanlarımızı yemliyoruz. Bugün de siftahı açtık. Bunlardan iki tane verdik. O da kıramayacağımız müşteri. Aslında ayın 15-20'sinden sonra satış başlayacak da. Yani 15 gün sonra falan satmaya başlayacaktık. Çünkü piyasa belli değil yani. Ne nasıl olacak belli değil. İki tanesini işaretledik. Adam dedi yani fiyat dersen fiyat, kilo dersen kilo bakarız dedik. Öyle ayırdılar gittiler. Şimdi arkadaşlar bunlar kurban ayırdığımız hayvanlar. Yemeleri içmeleri güzel. Bunların da bir grubunu ayırdık buraya. Kuyruğu tipsiz olanlar, kendi tipsiz olanlar. Ondan sonra nasıl diyeyim? Yani kurbanda satma ihtimalimiz düşük olanlarla zayıf olanları buraya attık. Karşı tekneye akıllılık yaptım. Sade yemiyorlar orada. Buraya da böyle karışık yem döküyorum. Bunu da burada yiyorlar. Zayıfları da buraya attık. Bir tane sarıbaş vardı bizim durmuyordu. Onu da buraya attım. Benim Asaf'ı da buraya attım. Bunları bu şekilde bir yemleme sistemi yaptım. Yani iyi olanları orada etlenip keseceğim yani 15-20 tanesini. Kuyruğu kibar olanlar şöyle gördüğünüz gibi. Yani kurbanda müşterinin itiraz etmeyecek kibar kuyruklu, görüntüsü kibar. Görüntüsü kibar olan hayvanları buraya koydum. Bunlar da burada kurbanlık satacağım hayvanlar. Çünkü bunları kırptıracağım inşallah. Yani işin aslı bugün kırptıracaktım da 3-4 gündür maşallah güzel yağmur yağıyor. O yüzden kırptıramıyoruz. Yağmur bir azalsın. Yani bu hafta bir iki güne kırkılır yani hayvanlar Allah'ın izniyle. Şimdi kurbanlık aslında satmaya satarız. Ama piyasada çok bir dengesizlik var. Arkadaşlar mesela bizim burada veya Antep'te diyeyim. Yani bizim burada aynısı. 205 liraya biz hayvan alıyoruz. Peşin para. Malın kuyruğu büyükse misal 195-200 lira büyük kuyruklu olan. Yani 210 lira kibarı. Yani maksimumu diyeyim size 200, yani 15'i daha duymadım da bu bölgede. Yani 15 diyelim yani. Şimdi Ege bölgesinde konuştuğumuz kişilere bakıyorum. Veya İç Anadolu, Konya'dan arkadaşla görüştük 2 gün önce. Kangal 60-65 kilo bandında hayvanı var. Adama 255 lira fiyat vermişler. Adam vermiyor. Bizi arıyor. Diyor ki kardeş böyle böyle benim hayvana bu fiyatı veriyorlar. Versek mi? Yani ben de dedim abi yani bence ver. Çünkü ben bu malı 240 liraya toptan veririm yani. Firesini de düşeyim yani. Firede olsun. 5 lira da fire olsun. 235 lira. Yani iyi para yani. Şimdi o bölgede fiyat öyle. Bizim bu bölgede fiyat düşük. Yani şimdi Bir şey diyemiyoruz yani. Piyasaya şu an hiçbir şey diyemiyoruz. Yani şimdi 255 liraya fiyat veriliyor. Adam vermeyi düşünmüyor. Yani şu tarz mal yani. Mesela benim malımın içinde var mesela şu tarz. Şunlara 255 lira veriliyor arkadaşlar. Bakın. Bakın. Bunları ben yeni aldım biliyorsunuz. 205 liraya aldım mesela. Yani bunlara kurbana ayırdım. İşte bir abimiz daha arada Allah var. Hani bunları alsak mı falan gibisinden. İşte abime de kurbana koyalım. Yani fiyatın yükselme ihtimali üstüne durmaya başladık. Yani şimdi 255 lira veriliyor. Şimdi Ege bölgesinde dedim kuzu tartılıyor mesela 45-50 kilo bandında İstanbul tarafında hani 300'e 320'ye kuzu tartılmış yani. Yani fiyata bakın yani inanılmaz bir fiyat. Hemen hemen arada 100 lira oynuyor kiloda. Yani kiloda 100 lira oynuyor. Yani 45 kiloluk malda 4500 lira yapar yani. Yani burada o kadar bir fark var. Yani baya bir fark var. Bakalım nasıl olacak, nasıl gidecek. O yüzden de işte şimdi kurbancı müşteri geldiğinde şimdi fiyat diyemiyoruz. Şimdi kurbanda ne olur diyor. Ya abi diyorum valla 250 olur. Geçen seneki gibi olur. Ama şimdi Sarıbaş, Merinos bunlara bir fark olur. Yani çünkü bunlar zaten farklı. Kuyruğu kibar hayvanlar yani şöyle. Ya bunlara bir fark olur ama bunlara bir fark olmaz. Belki bunlar 250'ye 240'a satacağız canlı kilo toptan yani perakende. Ama şu hayvanlarda muhtemelen bir 260 olur diye düşünüyoruz yani Merinos'ta, Sarıbaş'ta. Çünkü alırken zaten bu fiyat istiyorlar. Yani böyle bir piyasada değişik bir süreç var. Nasıl olur? Yani inek de aynı şekilde. Şimdi burada inek satan arkadaşlarımız vardı büyükbaş. Dana düve diyelim. Şimdi onlara satışı durdurdu. Neden? Şimdi adam satışa başladı bir ay önce. Dana kesimi 380'lerdeydi. Dana kesimi birden 460'lara, 470'lere, bazı yer 480 diyorlar. Çıkınca adam ne yaptı? Satışı durdurdu yani. Adam şimdi 380'e ben mal kesimi varken adam 420'ye getiriyordu kilosunu. Şimdi 450 olunca adam satışı durdurdu. Bir 10 gün 15 gün bekleyeceğim diyor artık. Yani böyle piyasa bir karışmış durumda yani işin aslı. Ama inşallah 15 güne oturur artık ondan sonra ne olursa öyle devam eder yani. Kurban zamanı yükselirse yükselir artık sattıysak. Neye verdiysek o fiyattan vereceğiz yani. Farklı bir fiyata vermeyiz. Yani süreç böyle bir karışık yani. Doğuyla batı arasında nereden baksan şimdi doğudan batıya gittikçe fiyat İç Anadolu'da bir 50 lira oluyor. Oradan batıya gittiğinde 100 lira oluyor fark. Yani kiloda. İnanılmaz bir şey ya. İnanılmaz bir şey yani. Şimdi bu 300 liraya kuzu satılıyorsa kurbanda misal 55-60 lira da gelen hayvan da yine 300 lira istenir yani kurbanda.
O zaman da yani 50 lira oynar yani batıyla doğu arasında. Belki bizim buralarda 230'lara düşecek mesela kurbanda, bilemiyoruz. O zaman 80 lira oynayacak. Belki düşmez, burası çıkar. Aynı şekilde. Yani belki buradan oraya mal çekecekler. Bilmiyoruz yani, çok değişik bir piyasa oldu. Yani biz de besliyoruz yani. Şimdi şu malı satınca daha iyisini bulur muyuz diye bakıyoruz. Bulamayızsak şöyle kibar hayvanlar dursun. Sonuçta bu hayvanlar tam etli değil. Bunlar bakılacak hayvanlar, beslenecek hayvanlar. Kurbana kadar besleriz. Sattığımızı satarız, kalan da keseriz dedik yani Allah'ın izniyle. Yani kuyrukları kibar. Yani Van Beyaz'ın bile kibarlarını bıraktım kendime. Piyasa böyle arkadaşlar. Yani çok, yani bir düzen yok aslında. Hani ne bileyim doğuyla batı arasında hani ne değişiyor yani? Biz Amerika değiliz ki, eyaletimiz farklı değil, bir şeyimiz değil. Ama inanılmaz bir derece. Şu hayvanın geldiği yerdeki fiyatla ne bileyim şu Merinos'un geldiği yerde fiyat 100 liraya. 100 lira fiyat oynuyor ya. Neyse arkadaşlar, şu keçilere birkaç tane hayvan var. İnne vuracağız. Ali beni bekliyor bakın orada. Devam edeceğim. <coughs> Arkadaşlar bunlar da ayırdığım hayvanlar. Zayıflarını ve keseceğim hayvanları buraya ayırdım ben. Yani zayıflar hızlı bir şekilde etlensin diye. Şimdi bakın, oluk koyarken önce hayvana şu yemeği, karışık yemini en son posa yediriyorsunuz. Ondan sonra tekneleri bu şekilde besi yemine dolduruyorsunuz. Gördüğünüz gibi bakın size 10 numara bir akıllı oluk. O yani sade yemi döküyorsun işte yani. Akıllı oluk mantığı. Anladınız mı? Yani hayvanın yemi zaten 1 kilo 800, 1 kilo 900 gram mal yedikten sonra bu yemi de çelermeleri falan vuruluysa hayvan her türlü yiyor. Zaten o yemi yediriyorsun. En son hayvan karnını doyuruyor. Ondan sonra bakın böyle. Kurbana satışta sıkıntı yaşayacağım hayvanları buraya attım. Zayıfları da buraya attım. Hızlı bir şekilde etlensin diye. Yani hayvanın bakın halen bu yemi bak istediği gibi yemiyor. Bakın karışık yeme saldırıyorlar yani bakın. Burada. Görüyorsunuz yani. Az önce bunların da çelermelerini de yaptık arkadaşlar. Keçilere de çelerme yaptım. Şimdi az önce yaptım. Çelermelerini vurduk. Bir tanesini yanlışlıkla iki kere vurduk çelerme. Allah'tan bir şey olmaz inşallah.
Yani arkadaşlar diyeceğim o ki bir piyasada sistemsizlik var. Artık nasıl bir şey oluyorsa. Yani o yüzden kurbanlık şöyle olur böyle olur bir şey diyemiyoruz. Ama bizim burada benim görüşüm yani piyasa şu şekilde giderse 250 bandında olur. Ama batı düşmez. Konya'da biraz yükselmeye devam ederse istersen de istemesin de doğuda yükselir arkadaşlar. Toptan hayvan. Çünkü geçen sene hayvan yüksek gitti. Toptan keçi 240 liraydı. Nasıl diyeyim size? Koyun 220-225'te, Konya 250'lerdeydi. Millet 270-280 bekledi. Hatta Maraş olsun birçok yer, Adana olsun 270-280 açıkladı canlı kiloyu. Sonra hepsi fiyat çekti. Yani bu içerideki etli mal harcanırsa bu hayvan yükselir. Yani satılacak belli başlı hayvanların fiyatı yüksek olur. Yani mesela bizim burada sarıbaş olsun. Ya bu tutan bir hayvan. Bunun fiyatı istesen istemesin de zaten şu anda 227-230 lira yani. 220 lira yani güzeli kurbana gidecek olan hayvan yüksek yani. Toptan fiyatı yani bu şekilde. Yani bunun perakende de kimse aşağı vermez yani. Bakın arkadaşlar. Sattığım hayvanın biri bu. Bir tanesi de buralarda bir yerde. Vallahi bakacağız artık. Kilo da gelir bu ya. Kurbana 85 kilo falan gelse. Allah bereket versin. Küçüklerin bir tık üstünden seçti. Yani bu bizim burada bu hayvanlar yani kendini sattırıyor. Boynuzuyla olsun. İşte biraz böyle bakın. Bak bakın görüyor musun? Ay! Bakın bak boynu var ya. Ayağa kaldırmıyorlar ya. Hey! Hayvan ayağa kalkıp toparlanana kadar vura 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 mal var ya hış ediyorlar ya. İşte böyle malın da bu ahlakını sevmiyorum. O yüzden yemlerine biraz şeker atacağım yani bunların biraz belki durdurur diye. Yani şimdi keçi de çok öterse, çok birbirine atlarsa, çok vurursa şekerle onu durduruyorsunuz yani. Bakın benim çebişlerimde gördüğünüz gibi mesela 10 güne bir bunların yemine ben şeker atıyorum yani 1 kilo falan yemine döküyorum bunların. 20 tane keçi var. Şeker biraz bunları frenliyor. Aynısını bir de koyuna deneyeceğim. Çünkü yani biraz farklılık vardır diye düşünüyorum da bunları da bir aynısını deneyeceğim yani. Bir bakayım. Bir torba bir şeker alayım da. Bakayım. Çünkü kangallarda falan bu şekilde bir vuruşma falan çok olmuyor da bu sarıbaş olsun, merinos olsun bu grupta çok inanılmaz derece birbirine vuruyor hayvanlar. İnanılmaz derecede. Bu da ister istemez fire verdiriyor. Yani sakatlıyor birbirlerine, belini kırıyor. Vuruşuyorlar. Kafaları dönüyor. Boynu sakatlanıyor. Yani bir sürü muhabbeti var.
O şekilde. Yani bakalım. Arkadaşlar kurbanlıklarımız Allah'ın izniyle hazırladık gibi. Bekliyoruz. Şöyle 15-20 gün sonra artık kurban başlar yani satışımız başlar. Yani insanlar da bilmiyoruz bu sene bütçeleri nasıl nasıl değil. Yani bizim burada fazla küçük mal gitmiyor. Yani iyi, iyi mal gider bizim burada. Ağır mal olacak. Çünkü insanlar diyor yani bir kurbanımız var diyor. Ona para biriktiriyoruz diyor. Biz de elimizden geleni yapıyoruz. Yani kangalın kilosu veya Van beyazın kilosu uygun da olsa biz yine kibarlarını bırakıyoruz yani. Adamın alabileceği şekilde yani adam ucuza alsın diye devasal kuyruklu hayvan al demiyoruz yani. Kibar hayvan olacak bizim hayvanımız. Şöyle sallanacak kuyruğu görüyor musun? Bakın maşallah. Dev gibi hayvan, küçük kuyruğu var yani. Bakın. Bu tarz hayvan satıyoruz. Müşterilerimiz de her zaman bu şekilde memnun kalıyor. Yani kurbanlık yaparken arkadaşlar pazarda bile satsanız her sene aynı yere alın. Aynı yerde satın. Müşteriyi memnun edin. Her sene müşteriniz artar. Yani numaranızı alır verirsiniz. Ne olur adam seni arar yani kardeş ne yaptın, ne zaman geliyorsun, 10 gün sonra geliyorsun veya işte kurbana 15 gün kala geliyorum. Hayvanımı ayır, geldiğinde burada seçer alırız der yani. Pazara indirdiğiniz gibi 100 hayvanın 70'ini satarsınız. 30 tanesini yeni müşterilere yani bu şekilde yaparsınız. İnanın birçok insan, pazarda satan birçok insan bu şekilde yapıyor yani. Kaliteli hayvan getiriyor. Müşteriyi memnun ediyor. Bir kere satayım da seneye ne olursa olsun demiyor. O şekilde diyen insanlar sade kurbanlık besliyor. Yılda 100 tane öyle tanıdıklarım var. Sade 100 tane kurbanlık satıyor. Adam yani katı katına kazanıyor. Bir sene emek ediyor. Bir senenin emeğinin sonunu kazanıyor yani. Adam iyi para kazanıyor yani. Mesela düşünün adam 13 liraya oğlak alıyor. O oğlağı misal 5 liralık masraf ediyor, 18 lira. İnanın oğlak 40 liraya şu anki piyasayla söylüyorum. 35-40'tan aşağı satmıyor. %100 yani. Piyasa böyle. İyi olan, iyi mal olan iyi paraya satıyor. Esnaf olan da esnaflığını gösteriyor. Ama vurayım kaçayım diyen olursa da hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Yok olup gidiyor zaten. Lan oğlum, lan oğlum, ne yapıyorsun lan, ne yapıyorsun? Arkadaşlar videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Burada kurbanlıklarımız yemlerini yiyor. Kobay da büyüdü. Bakın. Öksüz buzağlarımız da maşallah. Danamızın da boynuzu çıkmaya başladı. <coughs> Sütü bu ara çok içiyorlar. Hiç ishallerini bitiremiyoruz. Burada aldığımız koçlar var. Koçlar maşallah yeme son numara, patoz gibi. Bunlar kurbanlıklarımız. Arkadaşlar bunlar şu an 8 kilo civarı yemlerini yiyorlar. 8 kilo veriyoruz. Bu hafta mal başı bir 3 kilo falan arpa gireceğiz. Yani 5 kilosu besi yemi olacak. 3 kilosu arpa olacak. Kurbanlıkların. Yemeler de fena değil. Bu da ishal oldu. Buna biraz inne vurduk ama maşallah sütü içtikçe de hayvan güzelleşiyor. Ama fazla süt de dokanıyor işte. Ne yapacağımızı bilemiyoruz. Şu danamız da mantar olmuş. Biraz daha hasta oldu, düzeldi. Yani Holstein erkek danalarım yemi de yiyorlar ama pek hoşuma gitmedi. Bunlar bu sefer kurbana satılmayacak. Kurban sonuna kalır. Maşallah düvem Allah esirgesin. İnan dehşet süt veriyor. Yani ilk doğumu harikulade. Allah'ım esirgesin.